Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Skyblock'a devam ediyoruz. Tek blok Skyblock. Arkadaşlar alanı birazcık genişlettim. Zombiler falan gelmesin diye şuraya barikat kurdum. Hazırsanız başlayalım. Şuydu değil mi? Ama şimdi creeper falan gelirse bundan patlayacak. Ondan şimdi bunları taşımak istiyorum. Bakın sizi bekledim. 10 like kadar da geldi. Şunu shift yap ha. Abi ilk kere Minecraft oynayan, bilgisayardan oynayan çocuklar gibiyim ya. Acaba toku toku nasıl koyuyorlar? Boom ve boom. Tamam. Şimdi bu geldi. Bunu geldim. Böyle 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 attım. E dedim. Lan. Ha, zaten bu mıknatıs etkisi var. Bu alıyor kendisi. Tamam. Şu kürek kalsın. Creeper gelir kafasına vurun kürekle. Tamam. Korkuyorum artık ya. Aa! Şey biyomuna geldik. Tam bunda yemek. Aa, abi ama beyaz tahta ne ya? Abi. Gel gel gel. Korkma korkma. Abi yeşil çimen bloğu lazım ya. Tamam şimdi böyle olacak. Abi burada her şeyi shift'e basıyorum, aşağı düşmek istemiyorum. Üstünde azıcık eşya var. Az. Tamam. Düşmedin. Ha tamam. Ama domuz haram da. Minecraft boş ver. Ama gerçek hayatta yemeyin. Bu kanal Müslüman bir kanal. Acaba adı ne olsun? Arkadaşlar planım o değildi. Gerçekten gerek kalmadı. Tamam.
Devam ediyoruz valla. Okul nasıl? Evet, bal kabağı da geldi. Tamam. Ama abi hiç taş gelmiyor. O sıkıntı biraz. Bir de güneşte. Bir de arkadaşlar bu videoya o inek. İnek değerli. İnek sen şöyle gelemezsin değil mi? O kadar salaksın. Şunu kır. Şunu kır. Tamam. Şunları koy. Düşmeyelim. Gel. Kabus mi bu? Yedi daha. Ben de yiyeyim. Şu. Abi sen birazcık git ucundan. Abi sen donuk musun? Yürü git. İneği yıldırım çarptığında möntar inağı mı oluyordu? Evet, möntar inağı oluyor. Aa, ve size ne gelecek? Arkadaşlar like atın, like atın. Like atın ki daha iyi bir şey gelsin. Hoppa. Aa, neden olmadı? Yine deneyeyim. Hoppa. Lan. Arkadaşlar like atmadınız mı? Açamıyorum. Atın ki açayım. Çok iyi dilendim, şimdi açma vakti. Hop. Açtım yanlışlıkla. Tamam. Bunlar iyi. Tamam. Dedik. Bunu da alalım. Lazım olur. Arkadan inek sesi geliyor. Ulan. Oğlum ya. Koyun da geldi. O burada koyun değerli, inekten daha değerli. Hayır. Tamam. Aslında ikisi de çok değerli de. Tamam, gündüz de oluyor. Shift'e bassam bunlar yukarı gidiyor mu? Olmuyor. Tamam Abi derin bunu nasıl yapıyor ya? Takı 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 yapıyor. Tamam, bunu da koy. Tamam. Bir tane crafting. Crafting. Tamam, gel. Bu da bizim ana craftingimiz olsun. Crafting. Şey de yapalım. Lan tahta çubuk yok.
Hadi yedek tane de dursun bir tane. Şunları at ya. Düş tam aşağıya. Düş tam. Arkadaşlar Türkçem çok iyidir. Yargılamayın. Bunu shift'te 2 Aa tamam. Arkadaşlar çok yeni bir şey öğrendim. Sizin bildiğiniz ama benim bilmediğim çok iyi bir şey öğrendim. Aa, çimenlenmiş. Ay bunları büyütmemiz lazım. Bunlar şunu al. Lan. Evet, tamam. Ay 39 toprakla aşağıya düşmem imkansız. Diyorum ve düşüyorum. Abi düşmemem lazım. Abi çok sıkıntı ya. Arkadaşlar şimdi şunları şöyle koyayım. Daha hızlı büyüsün de ya. Tamam. Abi şunları koy şöyle. Tamam. Creeper suyu patlatamıyordu değil mi? Oğlum yok, patlatamaz. O kadar da değil. Mojang onu da eklememiştir. Ne var ne yok. Ben de bu arada böyle blok kırıyorum. Arkadaşlar bu videoya 10 like gelirse, hatta indirim yapayım 8 like gelirse bu videonun devamı da gelecek. Abi hayır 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 gel gel. Hayır. Evet, Minecraft bilmeyen birisi nasıl oynar? Gel. Abi buna gel kutu kutu da diyemem. Ya abi şimdi ucundan ucundan totişinden totişinden koyalım şunları. Abi totiş diyeceğim de bu. Ha, tamam. Tamam. Abi kafanı o kadar yaklaştırma. Vuracağım kafasına. Şah damarına gelecek geberecek. Bu arada ben bu yeri işaretlemeyeyim. Bundan sonra şey olacak. Bir şey yok olacak. Şuna da. Abi doğru. Ben bunların yok olmasını bekliyorum ya. Aa. Tamam. Ya şunları kır şimdilik. Bunlar yiyilirken de şey yaparız.
Tamam. Tamam, toprak dursun. Onu da şuraya koyalım. Ay ben de Adal Herobrine serisi izliyordum. Şu koyunun gözlerini full beyaz sandım. Evet, bunun lan. Bunun adı da Jeremy. Vallahi burada çok yanlışım. Yanlışım. Yalnızım. Pardon, dilim dönmüyor. Tamam. Hayır hayır. Dün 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 dün. Abi bir. Tamam. Koy. Hayır. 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 Abi neden bunlar bana alıyor? Allah'ım ya. Hayır. Arkadaşlar arkadan bazı sesler gelebiliyor. Tabi ezan sesi bu seslerin dışında o en kutsal sestir. Arkadaşlar video 10 dakika olmuş. Neyse şimdi görüşürüz. Diğer video için 8 like atmayı unutmayın. Daha da indirim yaptım. 7 like atın. Şimdi görüşürüz. Bay bay. Allah'a emanet. Sağda abone, solda da video.